Ben Sama, 17 yaşındayım. Buraya henüz 8 yaşındayken geldim. Türkçeyi kısa sürede öğrendim. Suriye'deyken gitara başladım. Bir gün anneme dedim müzik öğrenmek istediğimi. Annem de hemen bir müzik evine götürdü. Gitarı seçtim. Gitar benim tek arkadaşımdı buraya gelirken. Müzik çalarken insanlara anlatmak istediğim şeyleri ve anlatamadığım şeyleri müzikte anlatabiliyorum. O yüzden çok rahatlıyorum. Şimdi Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyorum, müzik bölümünde. Piyano, gitar ve bağlama çalabiliyorum. En sevdiğim dersler müzik dersleri. Gayet eğlenceli geçiyor. Ben okulun birincisiyim. Tüm derslerim gayet iyi. Okulda tek Suriyeli benim. En yüksek puanı alan benim. <laughs> 2019'da Tayvan'a gittim. Bir yarışmaya aday gösterildim. Yarışmanın adı Asyalı Kız Büyükelçisi. Orada hikayemi anlattım ve müzik çaldım. Herkes beğendi. Birinciliği kazandım ve geri geldim. İl Göç İdaresi olmasaydı ben Tayvan'a gidemezdim. Çünkü Türk pasaportum yok. Sadece kimliğim var. Gelecekteki planlarım mültecilere ve özel ihtiyaç olan çocuklara bir merkez açmaktır ve onlara müziği öğretmektir.